Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. ما يستفاد من الحديث الشريف. Hadis-i şeriften yararlanan konular. Fihi, bu hadis-i şerifte şunları öğrendik. Demek ki mülatafatul muhatabi. Muhatapla nezaketli konuşmak gerekir. Muhataba karşı nezaketli olmak vardır. Bir kelamın öyle bir şekilde konuşacak ki o kelam yuşiru gösterecek ila ta'zimihi, muhatabın böyle yüceliğini ifade edecek bir tarzda nezaketli konuşmak gerekir. Velev kâne, velev ki o muhatap kâne gayre müslimin, gayri müslim olsa bile onunla nezaketli konuşmak gerekir. Kema fi kavlihi, Peygamberimizin şu sözünde olduğu gibi ila azimir Rumi, Rum'un kralına, büyüğüne diye ifade buyurmuştu mektubunda. Evet, hadisten elde ettiğimiz ikinci bilgi ise ve fihi, hadiste vardır. İlanetul kavli, yumuşak sözlü olmak, limen yud'a ilel İslami, İslam'a davet edilen kişiye karşı yumuşak sözlü olmak gerekir. Kema kâle subhanehu, ayet-i kerimede buyurulduğu gibi ud'u ila sebili rabbike, Rabbinin yoluna davet et, bil hikmeti vel mev'izatil haseneti, hikmet ve güzel vaazlarla, mevizelerle davet et. Ve fihi, bu hadiste yine vardır. Ennehu, yani şe'n, şöyle bir durum var. Ennehu şe'n, şöyle bir durum var. La yubde'ul kafiru bisselami. Kafire selamla başlanılmaz. Yani kafire ile konuşma yapılırken o konuşma selam ile başlanılmaz. Li hadisi, şu hadisten dolayı. La tebde'ul yehude ve nesara, Yahudi ve Hristiyanlara karşı başlamayınız bisselami. Onlarla selamla başlamayınız. Ve innema yuammimu tahiyyete. Onlara tahiyyet, hani onların böyle övgü yapabilirsiniz yani. Mesela ki kavlihi selamun ala men ittaba'al huda. Mesela o azim Rum demiş. Mesela burada bir övgü vardı yani ya. Veyahut da ki kavli Peygamberimiz sözü selamun ala men ittaba'al huda. Hidayet üzerine tabi olanlara selam olsun. Yani direkt ona selam vermiyor. Eğer hidayete tabi olsan sana da selam olsun gibisinden. Kema feale sallallahu aleyhi ve sellem, Peygamberimiz nasıl yapmış? Ma'a Hirakla, Hiraklius'la birlikte nasıl bunu yapmış Hiraklius'a karşı.
Ve fihi, bir de hadiste elde ettiğimiz faydalardan bir tanesi de şu da hadiste vardır. En nehyü, yasaklamak, anil müsaferati, sefer yapmak, sefere çıkmak, bil Kur'ani. Kur'an-ı Kerim'le yolculuğa çıkmak yasaklanmış. İlâ ardil aduvi. Düşmanların memleketine yolculuk yapmak, Kur'an-ı Kerim'le yolculuk yapmak yasaklanmış. Ve zâlike fil mushafil kamili. Ve zâlike, bu nehi yasak, fi mushaf, yani şu Kur'an hakkında, el kamili, kamil Kur'an hakkındadır. Yani bu nehi o kamil Kur'an hakkındadır. Yani tam Kur'an ile kafirlerin memleketine yolculuk yapmak bu yasaklanmış. Ama dunel ayeti evil vel ayeteyni, bir ve iki ayet falan öyle olabilir ya, o da sıkıntı yok. Çünkü fakat bu fay ta'liyedir. Fen çünkü, yani fe çünkü fa yani iz, şöyle iz yapalım yani o tefsirle göstereyim, fay ta'liyedir. İllet bildiriyor. Çünkü kad ketebe Resulü sallallahu aleyhi ve sellem, Resulullah yazmıştır ila Hirakla, Hiraklius'a yazmış, şu ayetleri yazmış. Okuduk zaten. Kul ya ehlel kitabi ta'alev ila kelimetin sevain beynena ve beynekum alla na'bude illallaha ve la nüşrike bihi şey'an ve la yettehize ba'duna ba'dan erbaben min dunillah. Fe in tevellev fekulu eşhedü bi enna müslimun. İşte mesela bak bu ayetleri yazmıştı Peygamberimiz Hiraklius'a. Evet. Ve fihi, bir de bu hadiste elde ettiğimiz bilgilerden bir tanesi de duaul kuffari ilel İslami. Kafirleri İslam'a davet etmek kabla kitalihim. Onlarla savaşmadan önce. Demek ki kafirlerle savaşmadan önce onları ilk etapta İslam'a davet etmek gerekir. Kema feale Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, nasıl Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem yapmış? Fi davetil muluki vel uzama. Mülük uzama aynı. O kralları nasıl davet ederken Peygamberimiz de öyle yapmış yani ya. Fil kutubilleti, o kitaplar ki ersalaha ileyhim, onlara gönderdiği, onlara lehum, onlara ersalaha gönderdiği kitaplarda Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem de o da o şekilde yapmış yani ya. Orada önce onları davet etmiş. Yani savaşmadan önce onları davet etmiş. Yed'uhum fiha ilel İslami. Yed'uhum, o kuffarı davet etmiş. Fiha, o kitaplarında, ilel İslami, onları İslam'a davet etmiş o mektuplarında. Evet, ve fihi, yine hadis-i şerifte şu fayda da vardır. Cevazu messil muhdisi vel kafiri kitaben fihi ayatun Kur'aniyetun. Cevaz, caiz oluşu, messil muhdisi, abdestsiz olanın, bir de vel kafiri ve kafir olanın dokunması, kitaben, bir kitaba dokunması. O kitap ki fihi ayatun Kur'aniyetun, Kur'an ayetlerinin içinde bulunduğu bir kitaba dokunması caizdir. Mesela kel kutubu şer'iyeti, şer'i kitaplar, vel fıkhi, fıkıh kitabı ve kutubu tefsir, tefsir kitapları, İzâ kâne fîhâ âyâtun minel Kur'an, bu kitapta eğer Kur'an ayetleri varsa yani dokunabiliyor. Ve hurmetu messil mushafi, Kur'an'a dokunmanın haram oluşu li gayri tahiri, abdestsiz olanın dokunmasıdır. Yani o Kur'an'a dokunmak haramdır. Ama Kur'an ayetlerinin birkaç tanesi içinde var vesaire, öyle bir kitaba dokunmak o haram değil, o cevazdır yani. Bu çünkü Heraklius o mektubu eline almıştı veyahut da kendi o tercümanın eline vermişti. Onlar da gayrimüslimdiler o anda yani. Ya. Çünkü o mektupta birkaç ayet vardı. Ama mushafın tamamına dokunmak o haramdır yani. Ha. Ve abdestsiz olana. Gayri tahir, abdestsiz olana. Evet. Ve fihi, hadiste elde ettiğimiz faydalardan yedincisi ve fihi istihbabul belagati. Yani belagat güzel bir şeydi, davranış müstahaptır yani belagatlı konuşmak. Vel icazi fil kelam, kelamda icazlı konuşmak yani kısa ve öz. Burada icaz belagatın konusudur. Ve taharril elfazil cezleti fil mukatebeti, yazışmalarda net lafızlar, net ifadeleri araştırmak, onları kullanmak. Çünkü fe inne kavlehu sallallahu aleyhi ve sellem, aleyhissalatü vesselam Peygamberimizin sözü şöyle bak net ifadedir ve kısa, öz. Eslim, Müslüman ol, teslem, güven içerisinde olasın. Müslüman ol ki güven içerisinde olasın. Bu fi gayet ihtisar, son derece kısa ve nihayet icaz son derece kısa yani aynı mana. Gayetül ihtisar, nihayetül icaz aynı mana, atı tefsir yani. Evet, ve fihi yine bu hadiste vardır. İstihbabu, müstehab oluşu, kitabeti emme ba'du. Emme ba'du lafzını yazmak müstehaptır. Fil kütübü, kitaplarda ve rasaili, mektuplarda ve sairil hutabi, diğer hutbelerde vel makalatil ilmiyeti, ilmi makalelerde emme ba'du yazmak müstehaptır. Kema huvel mu'tadu inde ehlil ilmi. Nasıldan ilim ehli yanında bu gelenek haline gelmiş yani mu'tad gelenek haline gelmiş. Kendi kitaplarında emme ba'duyla giriş yapıyorlar yani ha. Evet, çünkü Peygamber mektubunda da emme ba'du ifadesi vardı. Ve fihi, bir de bu hadiste şu fayda da var. Şu faydayı da elde etmişiz. Evet, dokuzuncu fayda diyelim buna. Ve fihi ennel insane, insanoğlu yetehammelu yani yüklenir vizra etba'ihi, kendisine tabi olan günahlarını da üstlenir. İnsanoğlu kendi etbaının da günahını üstlenir. Tabi izâ kâne, eğer ki o kişi, o insan olursa sebeben li dalalihim, onların dalaletine sebep olursa ev veyahut ennehu, o insan, evet, Bu hepsi bu insan dinliyor. O insan kâne olsa men'a engellerse vusulel hidayet ileyhim. Hidayetin onlara, o etba'a ulaşmasını eğer engellerse, hidayetin etba'a ulaşması engellerse o zaman onların da günahı o kişiyedir. O insanadır, o etbaanın günahı. Li kavli sallallahu aleyhi ve sellem, Peygamberimizin şu sözünden dolayı. Fe in tevelleyte, eğer sen yüz çevirirsen, fe inne aleyke, hani Hiraklüs'a diyor ya, diyor eğer sen yüz çevirirsen fe inne aleyke, senin üzerinedir. İthmel erisiyin, o çiftçilerin bile, o halkının da günahı senin boynunadır. Eyl etba'i yani ha, o etba'ın günahı, minel müzari'in, o çiftçi olan etba'ın onların bile günahı senin boynunadır yani ha. <clears throat> Evet. Ve fihi 10.suna geldik. Ve fihi, yine bu hadiste şöyle bir fayda daha vardır. Şena'atu ve kabahatul kizbi. Yani yalanın o çirkinliği, şenaat, kabahat, atı tefsiri aynı mana. Yalan ne derece çirkin olduğu bu hadiste söz konusudur. İnde kulli ümmetin. Bütün ümmetin yanında yalan çirkin bir davranıştır. Ve fi kulli dinin. Bütün dinlerde yalan çirkin karşılanmış. Ve lidâlike, bundan dolayı kâle Hiraklu. Hiraklu şöyle demiş. Mâ kâne Muhammedun, Muhammed değildir liyeda'al kizbe alen-nas. İnsanlara arasına yalan bırakacak, yalanı yerleştirecek biri değildir. Ve yekzib alallah. Allah'a yalan uyduracak, Allah'a yalan atacak biri değildir. 11. fayda, hadisten elde ettiğimiz 11. fayda. Ve fihi, hadiste vardır ki enne hubber riyaseti, liderlik sevgisi ve zaameti, zaamete liderlik demek, zaametin riyasete atfı atf tefsirdir. Yani liderlik sevgisi yemna'u engeller el insan, insanı alıkoyar anil imani vel hidayet, insanı iman ve hidayetten alıkoyar. Liderlik arzusu, liderlik sevgisi insanı iman ve hidayetten alıkoyar. Lidalike, bu sebepten ötürü, bu liderlik sevgisinden ötürü, evet, bu liderlik sevgisinden ötürü imtena'a vazgeçmiş. İmtena'a vazgeçmiş Hiraklu. O yüzden Heraklius vazgeçmiş. Ani duhul fil İslami. O yüzden İslam'a girmekten vazgeçmiş. O liderlik sevdasından dolayı.
Dannen bil mülki, yani o mülke bağlılığından dolayı, hani ba'de eykane, ama kesin, yakın da getirmiş, kesin de inanmış bisıdkı risaleti Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem. Peygamberimizin Resul olduğuna tam böyle yakın, o inanç onda kesin bir inanç oluşmuş. Ama işte bundan sonra bu inanç oluşmasına rağmen şey yapmış yine daha İslam'a girmemiş, o liderliği kaybetmemek için. Bu hadisten elde edebileceğimiz 12. fayda ve fi bu hadiste vardır. Enne davete ilel İslami, İslam'a davet vacibun lil müslimine. Müslümanlar için bu vaciptir. Yani Müslümanlar İslam'a davet etmeleri, İslam'a mülüken ve ammeten, kralları ve de halkı davet etmeleri vaciptir. İster kral olsun, ister halk olsun, onları İslam'a davet etmek bu vaciptir. Li kavli Teala, çünkü ayette buyuruyor. Kul hâzihi sebili. De ki bu benim yolumdur. Ed'u ilallahi. Allah'a davet ediyorum. Ala basiretin ene, ve ben yani basiret üzerine olaraktan yani ne yaptığımı da bilerek Allah'a davet ediyorum. Ve men ittebe'ani, ve bana tabi olanlar. Ben ve bana tabi olanlar ne yaptığımızı bilerek Allah'a davet ediyoruz. Benim yolum budur. Tembihun hamun ve latifun. Önemli ve gerekli bir uyarı. Ersale Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Resulullah gönderdi ila uzamai ve mulukil alemi, yani bu alemin krallarına gönderdi, kutuben mektuplar gönderdi. Yed'uhum fiha, ve o mektuplarında davet ediyor. Onları davet ediyor. Yed'u, Peygamberimiz davet ediyor. Hum, onları, yani o kralları davet ediyor. Fiha, o mektuplarında davet ediyor. İlel İslam, İslam'a davet ediyor. Mesela İslam'a davet ettiği krallardan birkaçından bahsedelim. Minhum Hiraklu mesela, Heraklius, Melikur Rum, Rum kralı ve Kisra, o da Melikül Fursi, İran kralı ve Azimu Busra, ondan sonra ve gayrı bunlar dışında minel mülük vel uzama, bunun dışında kralları İslam'a davet etmiştir. Mesela bunlardan emme Kisra, Kisra'ya gelince fakat mezzaka, o parçalamıştır. Kitab-ı Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Resulullah'ın mektubunu parçalamış ve yırtmıştır. Feda'a aleyhi Resulü, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de onun aleyhine dua etmiş. Aleyhine dua etmiş. Yani beddua etmiş ona. En yumezzikahullahu, Allah Teala onu parçalasın. Şerre mümezzakin. En kötü bir şekilde onu parçalasın diye bedduada bulunmuş. O fakutile, ve o kişi öldürülmüş biyedi veledihi. Kendi evladın, kendi oğlunun elleriyle, yani kendi evladının elleriyle öldürülmüş.
Ve zehebe mulkuhu ve onun mülkiyeti hepsi yok olup gitmiş. Ve emma Heraklius ise fakat eykane o yakin bir şekilde bilmiş bisidkir Resulü. Resulullah'ın doğruluğunu yakin inanmış. O vakale fi cevabihi li Ebi Süfyan. Ebi Süfyan'a cevap verirken de şöyle demişti. İn kâne mâ tekûluhu hakkan, eğer senin bu dediklerin gerçekse feseyemliku yani Resulullah hakim olur, mülkiyetini ele geçirir. Mevdi'a kademeyye hateyni. Bu iki ayağımın bastığı yerleri, bu toprakları ele geçirir. Velev enni şayet ben e'lemu bilsem ki enni ahlusu ileyhi ona ulaşacağımı bilsem leteceşşemtu liqa'ehu. Yani onunla karşılaşmak için tüm zorluklara katlanırdım. Leteceşşemtu zorluklara katlanırdım. Liqa ona karşılaşma zorluklarına hepsini katlanırdım. Ey tehammeltu katlanırdım enva'al meşakkati o sıkıntıların çeşitlerine vel anay cefalara maksat lil içtimai bihi. Onunla bir araya gelmek için tüm sıkıntılara katlanırdım. O velev kuntu indehu şayet ben onun yanında olsaydım lagaseltu kademeyhi onun ayaklarını yıkardım. İşte ve hâzâ i'tirafun sarihun minhu bu açık bir itiraftır. Yani Heraklius'tan açık bir itiraftır. Bi enne Resul açık bir şekilde itiraf ediyor ki Resulullah huve nebiyyü ahir zaman son peygamber olduğunu açıkça itiraf ediyor. Vakat kâne Heraklu çünkü Heraklius min ehlil kitap o da ehli kitaptı. O vehum zaten ehli kitaplar bunlar ya'rifune min kutubihim bunlar kendi kitaplarından biliyorlardı ki ennehu şen şöyle bir durum olduğunu biliyorlardı. Yani seyyub'asu gönderileceğini nebiyyün bir peygamber gönderileceğini biliyorlardı. O nebi ki yahtimullahu bihi er-risalati semaviyete. Onunla artık semavi kitaplar, semavi mesajlar, semavi mektuplar, sayfeler son bulacak bir peygamberin gönderileceğini biliyorlardı. Kema ahbara Teala nasıl ki Allah-u Teala haber vermiş. Demiş ellezine ateynahumul kitabe o kendilerine kitap verdiklerimiz ya'rifunehu onu biliyorlar, tanıyorlar kema ya'rifun ebnahum çocukların tanıdıkları gibi. Velakinne hubbel mülki ve zaameti fakat mülk ve liderlik sevdası o sevgisi hale beynehu ve beynel imani. Hale engel oldu beynehu bu Heraklius ile ve beynel imani bi hatemin nebi enbiya. Peygamberin sonuncusuna iman etmek ile kendisi arasında engel oldu. O liderlik sevgisi buna mani oldu. Evet. Böylelikle bu kitap yani Kitab-ı Nüzul Vahiy bu konu bitti. Kitab-ül İmani konusuna geldik. Evet. Buraya kadar olsun. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain.